Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi bütünleme sınavları olumsuz hava şartları nedeniyle ertelenmişti biliyorsunuz. yirmi iki yirmi üç Ocak tarihinde yapılacak olan sınavlar ertelenmişti. Daha sonra sınavların online yapılacağı duyurulmuştu. Ancak online sınav kararından da vazgeçildi. Üniversiteden bugün yapılan duyuruya göre bütünleme sınavının online yapılmasından vazgeçildi. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi bütünleme sınavları yine okullarda yüz yüze yapılacak, yani online yapılmayacak. Online sınav kararından tekrardan vazgeçildi. Yeni alınan karara göre on iki on üç Şubat tarihleri arasında okullarda yüz yüze yapılacak arkadaşlar. Bu konuda İstanbul Üniversitesi'nin resmi sitesinden yayınlanan duyuruyu ekranda zaten görüyorsunuz. Güz dönemi bütünleme sınavı tekrardan okullarda yüz yüze yapılma kararı alındı ve on iki on üç Şubat tarihleri arasında yapılacak. Şimdi sınav tarihi değiştiği için normalde yirmi iki yirmi üç Ocak tarihinde yüz yüze sınavlarınız yapılacaktı. Ancak en son alınan karara göre on iki on üç Şubat tarihinde yapılacak. Sınav tarihi değiştiği için tekrardan sınav bölgesi değişikliği için de sistemler yeniden açılacak. on iki on üç Şubat tarihinde yapılacak olan sınav için öğrenciler tekrardan isterseler sınav bölgelerini değiştirebilecekler. Önümüzdeki günlerde sınav bölgesi için sistemler açılacaktır. Sınav bölgesini değiştirmek isteyen arkadaşlar varsa sistemi takip etsinler. Sınav bölgesi için sistemler açıldığında zaten hesaplarımızdan da duyuru yaparız. Evet arkadaşlar, son alınan karar bu şekilde. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi güz dönemi bütünleme sınavları on iki on üç Şubat iki bin yirmi iki tarihlerinde okullarda yüz yüze yapılacak. Online sınav kararından tekrardan vazgeçildi. Normalde bu hafta sonu yapılacaktı sınavlar. Bu hafta sonu yüz yüze okullarda yapılacaktı. Ancak olumsuz hava şartları nedeniyle öğrenciler mağdur olmasın diye üniversite öncelikle sınavın ileri bir tarihe ertelendiğini duyurdu. Erteleme kararının bir gün sonrası sınavın yirmi sekiz Ocak dört Şubat arası online olarak yapılacağını duyurdu. Hemen bir gün sonrasında ise online sınav kararından vazgeçildiğini ve sınavın tekrardan on iki on üç Şubat tarihinde yüz yüze okullarda yapılacağı konusunda duyurular geldi arkadaşlar. Muhtemelen bundan sonra değişiklik olmayacaktır bu sınavla ilgili. Yani tekrardan sınav tarihini değiştirdik veya sınavın yapılış şeklini değiştirdik şeklinde muhtemelen bundan sonraki süreçte değişiklik olmayacaktır. Şimdi önümüzdeki süreçte tekrardan sınav bölgesi için sistemler açılacak. İsteyenler sınav bölgesini değiştirebilirler. on iki on üç Şubat tarihinde farklı yerlerde olabilirsiniz ve sınav bölgenizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Önümüzdeki hafta çok büyük ihtimalle sınav bölgesi değişikliği için sistemler açılır. Sınav bölgesini değiştirmek isteyen arkadaşlar da sistemler açıldığında sınav bölgelerini değiştirebilirler.
Yine sınav tarihine bir hafta kadar kala sınav giriş belgeleriniz tekrardan yayınlanır. Daha önceki sınav giriş belgelerinizin tarihleri vesaire değişeceği için sınav giriş belgeniz de yeniden yayınlanacak. Daha önceki sınav giriş belgenizi aldıysanız onlar iptal olacak. Sınav giriş belgeniz de sınava bir hafta kadar kala tekrardan yayınlanacak. yirmi iki yirmi üç Şubat tarihinde yapılacak olan sınav için sınav giriş belgesi aldıysanız o sınav giriş belgelerinizi iptal edin arkadaşlar. Onlar artık geçersiz olacak. Sınav tarihiniz değiştiği için tekrardan sınav giriş belgesi yayınlanacak ve tekrardan sınav giriş belgesi alacaksınız. Evet arkadaşlar, son durum bu şekilde. Hesaplarımızı takip edin. Gelişmeler oldukça sizlerle paylaşıyoruz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.